Bir kere kişinin bedeninin farkında olması lazım. Yani şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz ellerine bir defteri kalemi alsınlar, bir kendi bedenlerinin farkına varsınlar.
Kalem kağıt alıyoruz elimize.
Evet, kilolarını boyunun karesine bölecekler.
Kalem kağıt alın elinize. Ne yapacaklar?
Kiloyu boyunun karesine bölecekler.
Kiloyu boyun... Bir dakika.
Şimdi <laughs> evet, hemen bir boy.
Öğretmenim benim defterim de var, kalemim de var.
Acaba siz neredesiniz?
Kimin matematiği çok kötü?
Önce kendi farkınızı.
Rejinin genelinin matematiği çok kötü. Çıkarın kağıt kalemleri, yazılı yapacağım. Yazıyoruz hep beraber.
Evet.
Bir daha söyler misin?
Kiloyu. Şimdi senin kilon kaçtı?
Şimdi 60,
60'ı 1.70'in 77 miydi?
1.72.
1.72'nin karesine böleceksin. Onun için 1.72'nin karesini bulalım önce. 1.72 çarpı 1.72 diyelim. Ne çıkıyor sonuç?
Arkadaşlar kulağıma şapı verin hesap makinesinde bunu çünkü ben de yapamam.
<laughs>
Yani akşama kadar sürer. Ceyda gülme orada. <laughs> Ekip arkadaş <laughs> görüntü yönetmeni.
Boyunuzun karesine, yani boyunuzu ikisi, yani 1.72 çarpı 1.72 diyeceğiz.
Hemen hesap makinamdan bakıyorum. Bir saniye sevgili uzman doktorum. Bir saniye, hemen yapıyoruz şimdi. Çok basit bir şey aslında ama evet. 172 çarpı 172.
172. Ne çıktı?
29.584 çıktı.
Tamam, şimdi onu kilonu buna böleceksin.
60 bölümü diyeceğim.
Evet.
60 bölü 29.584.
29. Heh.
Bu ne ya?
Ne çıktı?
0.0020.
Yok. 20 20.
28.
20 çıktı seninki. Yani orada 29 1.72 çarpı 1.72.
12. 1.72 mi yapmam gerekiyor?
Evet, 1.72 çarpı 1.72 yapacaksın.
Aa, bakın arkadaşlar 1.72 çarpı 1.72 yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Ne çıktı?
Tamam. Şimdi o zaman 60 bölü 2.95 dersen 20 çıktı.
20. Sizin vücut kitle indeksiniz 20.
Ha, tamam.
Siz bir mankensiniz.
Manken değilim. <laughs> 40 bedene yakın, 38'e dolu giren bir hanımefendiyim, 45 yaşında.
Şimdi bu vücut kitle indeksiniz.
20 vücut neyim bu benim?
Şimdi burada herkes kendi vücuduyla ilgili bir değer bulacak şu anda. Bu 18,5 ila 25 arasındaysa buna biz normal diyoruz. Yani siz şu anda normalsiniz.
Ha.
Hatta biraz da alt sınıra yakın normalsiniz. 25 ila 30'a biz fazla kilo diyoruz. Burada lütfen bir an önce önlem alın. 30 ila 35 arasında birinci derecede obezite diyoruz. 35 ila 40 arasında ikinci derecede obezite diyoruz. 40'ın üzerine artık morbid obezite diyoruz.